Nereye gidiyor? Nereye gidiyor karı? Ayaklarına kapana sardınız makaraya ya.
Milleti
Biz herhalde beş on tane de servisi var.
Kibarlaş.
Canım ben o kanalların peşinde değilim. Milleti sardınız makaraya gidiyor. Nasıl olsa millet evde. Tabii. Şimdi de ikinci bomba çıktı. Kanal orada. Muammer Güler.
Gülan.
Güler mi?
Ha.
Muammer Gülhan Hanım. Ya nasıl doktoruyorsunuz milleti? Milleti nasıl yakalıyorsunuz böyle eve? Dediler ya yasak dışarı çıkmak. Gündem gündemdir. Boş ver gitsin. Bunları nereye arıyorsunuz? Nasıl buluyorsunuz? Dünyaya gezsen böyle iki tane rahatsızı bulma şansın yok. Şimdi ha Muammer karı gitmiş ha. Başka birinle. Kaç aylar beraber olmuş. Muammer o Türkçü değil. Don gel, don gel, don gel, don gel. Biraz durursun gene gidersin. Don gel, don gel, don gel, don gel. Bezdirmi zevkine göre gene gidersin. O sırayım o yeri mu bu ne, uzun bu ne? Ha, nereye gidiyor? Nereye gidiyor karın? Ayaklarına kapanayım gel. Lan rezil ettiniz milleti be. Erkekleri rezil ettiniz be. Erkekleri yemin edeyim sana rezil ettiniz ya. Bu nedir ulan?
Ben burada kalacağım diyorum da.
Her gün, her gün, her gün, her gün bu nedir arkadaş ya?
Ben burada kalacağım ben.
Bir de Türkiye kayasına ayaklarına kapanayım. Oradan Kodisa bir şey attı ya, oraya yetiştiremedim ben.
Ayaklarım.
Su şişesini fırlattı ya, ne ettiyse. He, kara yazmaya çekmiş kafaya. Sen boşanacaksın, ben başka manitam var benim. La bu nasıl bir iş uşaklar ya? He. Başka manitası var, boşanacak. Başka manitası var. Ha, bizim torun da kafamı salla. Don gel, don gel, gel Muammer'e. Biraz durursun, gene gidersin. Don gel, don gel, don gel, don gel. Sıçsın Laz dayı o bu uzun burnu ne? He. Bokaksın buralarından aşağı, günahı da başına olsun. Şerefsizler sizi. Rezillik bin para ya. Ayıptır, ayıp.
Ayıptır be. Milletle dalga geçiyorsunuz, kafa buluyorsunuz. Hani RTÜK nerede? Niye kapatmıyorsunuz bunları? Böyle yayınları niye iptal etmiyorsunuz?
Oradan gördün mü beni? Şuradan gördün mü?
Allah Allah. Milleti sardınız makaraya ya. O bizde bir tane Karadeniz demişti ya, hep la kara lu kara, hep la kara lu kara, cepte kalmadı para. Hep la kara lu kara.
Bay bay dedim.
Mehmet.
Ey ciddi Muammer, gelecek gelecek bekle.
Bay bay dedim.
Adam cezaevindeymiş.
Bay bay. Bay bay.
Çeviriyor.
İçeriden çıktığı zaman gelecek.
Bay dedim.
Ondan ne zaman bezerse gelecek. Seninle biraz duracak, gene gidecek. Ne gidi. Lan erkekleri bile şey yaptınız. Ne hasiyet ayaklar dibine aldınız insanları ya. Gittikçe hayvanlaşıyoruz arkadaş ya. Yemin edeyim sana ya. Abi millet aklı ciddi ya. Ben anlamadım bu işten. Ya bu hastalık mı diyorlar böyle, ben ne bileyim ya. Akıl ciddi, ceri ceri ciddi akıl ya. İleri ciddi zoruna ceri ceri ciddi ya. Ha oraya bak da. Ciddi biri celiye biri. Cene celdi dondu ceri cene. Hava bak da. Ha o tipe bir bak. Ha ondan adama şey diyelim ya.
Sezai geliyor, kaçtığı adam.
O mu geliyor?
Aha.
Ha şimdi de kaçtığı adam geliyor diye. Ya gel ya gel yandı ciğerlerim. Ya gel ya gel bir kocamı gönderdim sen gel. Bakayım nasıl bir uşaktım.
Baksana kibarlaş.
Herhalde beş on tane de sebisi var. O onca bir aka bir aka calmış. Kanala kadar calmış yani. Bir aka bir aka. Hava bak da nasıl Türkçe. Türkçe değil ya. Türkçe, Türkçe. Uşakla bak. Bak o celdi de biri. O hebiri. Geldi hebiri.
Dur, bakmıyor yüzüne, bakmıyor yüzüne.
Bunların hiçbirini psikolog doktorları test etsin, hiçbirine tam akıl yok. Bak etsinleri yok.
Bir yüzüme bak bakayım.
Ha.
Nasılsın, ne var ne yok?
Bak aşkım diyor ya, bir yüzüme bak. İkinci ha. İkinci biri ebi gerçek kocasını almış da şeye. Stüdyonun arkasına sandalyeye oturtmuş tane soğuk su içiriyle. Soğuk su içiriyle fenalık geçirmesin diye.
Hemen buraya geldiğini bilmiyordum. Bir şaşırdım, bir panik oldum.
Baksana panik oldu ya. Vallahi ya.
Buraya geldiğini bilmiyorum muydun? Evet. Bak be, gülüm, akşamdan beri konuşuyoruz ya seninle ben telefondan abi.
Bak o da tam akıl değil.
Gülüm diyor ben sen.
Gülüm diyor ya. Koca duruyor arka tarafa sandalyeye buzlu suları içiriyle. Buzlu suları fenalık geçirmesin diye.
Uşaklar ne diyeyim ben? Yani bunlara dümdüz gideceğim olmayacak. Kapatacaklar kanalı. Benim kanalı benim. Ben o kanalların peşinde değilim. Benim video kanallarımı kapatacaklar diye YouTube'dan ceza yiyeceğim diye ondan korkarım. Yoksa var ya böyle kendimi zor tutarım. Anladın mı sen? Diyeceksin ki seyretme. La seyretme de mecbur gözün alayım da. Ali eve da ne cuk. An yağmur yağay dışarıya. Uşaklar benim yerime siz yorum yazın olarak gözünüze kesilsin Laz dayı. Laz dayı tıklamayı unutmayın. Kurban olsun size Laz dayınız. Ha buraya da böyle vidilik vidilik torunlarım var ha böyle ha böyle ha böyle var ya uçtu sana cidiyle. Bu arada öyle ağıt yakacağım. Nereye gittin Ömer'im? Ha ha. Uşaklar sevgiler saygılar olsun size. Yani inan ki dayanamadım. Dedim ha böyle bir daha duysunlar Laz dayının dedim de beçi etki yapar. Yani belki biraz etki yapar yani.
Yok, seni yapmıyorlar ya.
Yemin edeyim sana yapmayı bilmiyorum niye yapmayı yani.
Niye bilmiyorum.
Bak.
Lebalep dururken seni yaparlar mı?
Ha o da boşanacak ha. O da karı var. O da tam boşanmamış. E, e biri dağılsın onun içini. Da hepsine değiş tokuşlar ne? Boşanma niye masrafı değil? Biri onun içine alsın, öbürü de gitsin onun içine alsın. Tamam olsun bitsin da. Uşaklar eskiden eskiden evlendiğin zaman bakın belki söyleme biraz abes olabilir. Bakirelik diye bir şey vardı. Daha öyle bir şey yok şimdi. Kalktı o. Nasıl kalktı diyeceğiz. Bayağı kalktı. Sevmiş onu almış. Ya bu kız mı aldın? Karı mı aldın? Ne aldın? Hiç öyle hesap eden yok.
Çocuğu var mı yok mu yok.
O var mı yok mu hesap eden yok. Nikah var mı? Yok. Nikahsız nikahsız ne oluyor? Doğan çocuklar ne oluyor kardeşim? Piç piç.
Ay.
Evet, doğan çocuklar piç oluyor. Git hocaya sorun. Nesil ne oluyor? Piç nesil oluyor. Öyle yetişiyor yani. Anladın mı kardeşim? Nikahın olmadı mı nikahsız. Zina ettiğin zaman oradan doğan çocuk ne oluyor? Piç oluyor, piç. Piç, piç. Ha.
Allah Allah.
Ha. Ha. Darlandım uşaklar, kusura bakmayın.